Evet Oğuz Aksever, dün Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim Rusya'da bir basın toplantısı yaptı ve Rusya'nın Suriye'nin kimyasal silahlarının uluslararası denetime açılması yönündeki önerisini memnuniyetle karşılıyoruz ifadesini kullandı. Bugün de yine Rus kaynaklarda Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim'in bu öneriyi kabul ettikleri yönünde açıklamalar yaptığına dair haberler gelmeye başladı. Bu gelişmeyle birlikte Oğuz Haksever yaklaşık 2 haftadır Suriye'ye yönelik bir dış askeri operasyon gerçekleştirilir mi? Bir dış askeri operasyon gerçekleştirilirse böyle bir hamle Orta Doğu'da genel bir çatışmaya ya da bölgesel bir savaşa yol açar mı şeklinde ihtimaller konuşuluyordu. Ancak dün itibariyle Velid Muallim'in bu açıklaması öncesinde de Rusya'nın bu çerçevede Suriye'ye yönelik çağrı yapması Suriye'de savaş ihtimalini oldukça zayıflatan bir hamle olarak görülüyor. En azından önümüzdeki süreçte her ne kadar Suriye'nin kimyasal silahlarının uluslararası denetime açılması uygulamasının nasıl gerçekleşeceği henüz netleşmiş değil detaylar açısından. Yine nasıl uygulandığı da henüz netleşmiş değil, ancak şunu kısaca söyleyebiliriz. Suriye'ye yönelik bir askeri
Hediye Levent'te bağlantımız kesildi ama haberin çoğunu vermişti zaten. Devam edelim. Dediğimiz gibi Şam yönetimi elindeki kimyasal silahları uluslararası bir mekanizmaya teslim etmeyi ya da geniş bir denetlemeyi kabul etti. Suriye ile ilgili olarak operasyon olacak mı sorusunun yanıtı böylelikle biraz daha netleşti. Zira sonrasında Beyaz Saray düzeltme girişiminde bulunsa da Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry'nin ağzından çıkmış bulunduğu bu öneriye sıcak baktıkları. Kerry, Suriye kimyasal silahları teslim ederse operasyon olmayabileceğini söylemişti. Zaten Putin'in sözcüsü de biraz önce kimyasal silahların teslim edilmesi konusunun G20 zirvesinde Putin'le Obama arasındaki görüşmede ele alındığını bildirmişti. Yani kapalı kapılar ardında bir takım pazarlıkların yapıldığı yolundaki yorumlar haklılık kazanmaya başlıyor. Belki Kerry ağzından kaçırdı. Henüz tabii ki bunların hiçbiri net değil. Kimyasal silahların uluslararası bir mekanizmaya teslim edilmesi. Bu oldukça kapsamlı, uzun bir iş. İstihbarat raporlarına göre Suriye dünyadaki en büyük ve en operasyonel kimyasal silah cephanesine sahip ülkelerden biri.